El-Cebbar, varlığın tek sahibi ve tek hakimi, yaratan ve yaşatan, eşi ve benzeri olmayan, rububiyetinde ve uluhiyetinde ortağı bulunmayan, en güzel isimlerin sahibi, alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Tevhidi yaşamak ve yaşatmak için gönderilen bütün peygamberlere ve son rahmet elçisi Muhammed'e salat ve selam olsun. Değerli Müslümanlar, İnsan Allah'ı duyu yoluyla değil, ancak duygu yoluyla bilebilir, tanıyabilir. Çünkü Allah aşkın bir varlıktır. Zaman ve mekandan münezzeh olan Allah'ı zaman ve mekanla sınırlanmış bir insanın gerçek manada tanıyabilmesi imkansızdır. Dolayısıyla bütün varlığı yaratan Allah ancak Allah kainat ve Allah insan ilişkileri üzerinden tanınabilir. İşte tam bu noktada Esma-i Hüsna bize Allah'ın insan ve kainat üzerinden tanınabilmesi imkanını sunmaktadır. Özetle söylersek, Esma-i Hüsna aşkın olmayan bir varlık olarak insanın Allah'ı tanımadaki en büyük hazinelerinden birisidir. Allah'a nispet edilen bu isimler onu bize tanıtan kelimelerdir. İnsan zihni Allah'ı tamamen kavrayamaz. Çünkü Allah'ın tamamen bilinmesi, tanınması, anlaşılması ve kavranılması mümkün değildir. Allah'ın bu isimleri yoluyla insanın idrak düzeyine bir yakınlaştırma söz konusudur. Bu isimleri Allah'ın yüceliğine mütenasip olarak düşünen, konuşan ve yaşayan insanlar doğru bir Allah tasavvuruna kavuşabilirler. Malumunuz olduğu üzere bazı rivayetlerde Allah'ın doksan dokuz ismi olduğu nakledilir. Müslim, Zikir beş. Alimlerimiz doksan dokuz sayısının bir sınır olmadığını, Allah'ın bunlardan başka da sıfatlarının bulunduğunu söylerler. Bir rivayette de bu doksan dokuz ismi ezberleyen ve sayanların cennete gireceği haber verilir. Müslim, Zikir beş altı. Tabi orada söylenen şey doksan dokuz ismi kuru kuru ezberleyip cennete gitmek değildir. İslam dini yaşanacak bir din olduğu içindir ki öyle üç kuruşa beş köfte yoktur. Bu müjde, hayatını bu isimlere göre tanzim eden, bu isimleri esas alarak iyi insan olan, hayatını bu isimlerle bezeyerek tevhidi yaşayan ve şirkten uzak duran, bu isimler temelinde iman sahibi olanlar için olsa gerektir. En güzel isimler, en güzel nitelikler anlamındaki Esma-i Hüsna, Kur'an-ı Kerim'de dört yerde geçer.
Bunların birinde Rabbimiz müminlere şöyle buyurur. وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءِ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. En güzel isimler Allah'a aittir. Sizler onu bu güzel isimlerle anın. Araf yedi bölü yüz seksen. Ayet müminlere sahih Allah tasavvurunun nasıl olması gerektiğini öğretiyor. Buna göre insan, tevhidi bozan, içine şirk bulaştırılmış bir takım isim ve sıfatlarla Allah'ı anmayı terk etmelidir. Doğru bir Allah tasavvuru ancak Allah'ın isimlerini ona yaraşır özellikte anmak ve anlamakla mümkün olabilir. Dolayısıyla bir Müslüman, Allah'ı ona layık olmayacak isim ve sıfatlarla anan Mekke müşrikleri gibi olamaz olmamalıdır. Bir Müslüman, Allah'ın uluhiyet ve rububiyetindeki tek ilah ve tek Rab oluşunu askıya alamaz. Sadece Allah'a ait olan isim ve sıfatları diğer yaratılmışlara da veremez. Bunun adı şirktir. Yani bir taraftan Allah deyip diğer taraftan putlarla bağ kuramaz. Bir taraftan Allah deyip diğer taraftan ona ortak koşamaz. Allah'a olur olmadık isim ve sıfatlar yakıştıramaz. Eğer yaparsa bedelini öder. Ayetin devamı öyle diyor. وَذَرُوا الَّذ۪ينَ يُلْحِدُونَ ف۪ي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Onun isimleri konusunda yanlış yola sapan kimseleri kendi hallerine terk edin. Zira onlar bütün bu yaptıklarının günahlarının bedelini ödeyecekler. Araf yedi bölü yüz seksen. Allah'a yakışıksız isim ve sıfatlar isnat edenlere karşı müminin tavrı nettir. Onlarla cedelleşmeye, onları ciddiye almaya gerek yoktur. Böylelerini muhatap almak, söylemlerine değer atfetmek bile abesle iştigaldir. Zira onlar kendilerine ait kusur ve eksiklikleri haşa Allah'a nispet ederek en büyük iftirayı dillendirmektedirler. Unutulmamalıdır ki Allah Teala hakkında batıl ve çirkin tasavvurlarda bulunanlara bunun hesabı mutlaka sorulacaktır. Zira Allah'ı onun yüceliğine layık olmayan sıfatlarla anmak, tevhidin özüne yönelmiş en büyük ihanettir. Şirk kokan bir iftiradır. Ayet-i kerime bize gösteriyor ki, uluhiyeti yalnız Allah'a özgü kılmanın bir ifadesi olarak kelime-i şehadetin İslam'a giriş şartı olması gibi. Allah'ın bütün isimlerini sadece Allah'a özgü kılmak, İslam olmanın olmazsa olmaz şartıdır.
Bir Müslüman dünyalık çıkar sağlamak için, makamlar mertebeler elde etmek için, göze girmek adına yaranmak için sadece Allah'a ait olan bu isim ve sıfatları hiçbir yaratılmışa, hiçbir canlıya veya ölüye, hiçbir makam veya zata veremez, onlar için kullanamaz. Adı ve sanı ne olursa olsun, peygamber bile olsa hiç kimse bu sıfatlarda Allah'ın ortağı olamaz. Demek ki Allah'ın isimlerini, sıfatlarını tevhid ekseninde, onun yüceliğine ve tekliğine yakışır biçimde okumalı ve anlamaya çalışmalıyız. Değerli Müslümanlar, bu sohbetimizde Allah'ı en güzel, en müstesna isim ve sıfatlarından biri olan El-Cebbar ismi üzerinden tanımaya çalışacağız. Dualarımızda bazen el açıp Ya Gaffar, Ya Settar, Ya Kahhar, Ya Cebbar nidalarıyla dua ediyoruz. Peki, dilimiz bunları söylerken acaba ne düşünüyoruz, zihnimizde ne var? Bu isim ve sıfatlarıyla Allah'tan ne istiyoruz? Acaba nida ettiğimiz Allah'ın ismiyle isteklerimiz arasında bir uyum var mı? Cebbar olan Allah bu ismiyle, bu sıfatıyla nasıl bir Allah'tır biliyor muyuz? Allah'ın cebbar olması ne demektir? Cebbar denince bizim zihnimizde genelde zalim, gaddar, zorba, kahredici ve baskıcı gibi manalar belirir. Oysa kelimenin kökünde kırığı yerine getirip sıkıca sarmak, bozuk olan bir şeyi ıslah edip düzeltmek, eksiği giderip tamamlamak, telafi etmek ve birini bir işe zorlamak gibi anlamlar vardır. Buna göre cebbar kelimesi kırık dökük ve bozuk olan şeyleri düzeltip onaran, her şeyi tasarrufu altına alan ve iradesini her durumda yürüten demektir. Allah haşa zalim değildir, gaddar ve zorba değildir. Nitekim Yüce Rabbimiz kendini tanıtırken وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. Senin Rabbin kullarına asla zulüm, haksızlık etmez. Fussilet kırk bir kırk altı buyuruyor. Cebbar kelimesi Kur'an'da on ayette geçmektedir. Bunların sadece bir tanesinde Allah'ın sıfatı olarak kullanılmıştır. Bu da gösteriyor ki, Cebbar ismini Allah için kullandığımızda kelimedeki anlam inceliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Huvallahu lezî la ilahe illa huvel melikul kuddusus selamul mu'min el muheyminul azizul cebb.
Mutekebbir. Subhanallahi amma yüşrikûn. Huvallah. Ellezî la la ilahe illa huve. O Allah ki kendisinden başka hiçbir gerçek ilah, Tanrı yoktur. El-Malikü. O sınırsız hükümranlık sahibi, yegane hükümdardır. El-Kudusu. Her vasfında mükemmel, her türlü eksiklerden münezzehtir. Her türlü ayıptan, kusurdan, şaibeden salim olup, Esselamu selamete ermek isteyeni, selamete erdirendir. El-Mu'min. Korkudan emin olmak, güven ve huzur bulmak isteyene güven, iman ve itminan verendir. El-Muhaymin. Her şeye şahit olan, her şeyi görüp gözetendir. El-Azizu. İzzet ve kudret sahibi, mutlak galiptir. El-Cabbar. Dertlere derman, yaralara merhemdir. İhtiyaçları gideren, işleri düzeltendir. El-Mutekabbir. Büyükler büyüğü, yüceler yücesidir. Subhanallahi am yüşrikûn. İbadete layık yegane ilah, Tanrı olduğunu inkar edenlerin kendisine ortak koştukları her şeyden de münezzehtir. Haşr elli dokuz yirmi üç. Allah El-Cebbar'dır. İrade buyurduğu her şeyi mutlak kudretiyle gerçekleştiren, dilediğini mutlaka icra eden yegane otoritedir. Onun hükmüne karşı çıkabilecek, iradesine direnebilecek hiçbir güç yoktur. Yani hiç kimse Allah'a karşı diklenemez. Onun iradesine baş kaldıramaz. Zira o, iradesi önünde boyun eğdiren, dilediğini zorla da olsa yaptırmaya muktedir olandır. Evet, Allah El-Cebbar'dır. Yani aynı zamanda dertlere dermandır. Bütün dertlerin, kederlerin çözümü Allah'tadır. Her yönden çepeçevre kuşatılmış, manevi yaralar almış bir kulun o yaralarını saracak yegane ilah El-Cebbar olan Allah'tır. Kişileri ve buna bağlı olarak toplumu ıslah eden El-Cebbar olan Allah'tır.
Kim ki Allah'ı hesaba katmadan işlerinin düzene girebileceğini düşünürse, büyük bir yanılgı içine düşmüş olur. Çünkü El-Cebbar olan Allah'tan bağımsız bir ıslah, gerçek bir ıslah değildir. Kim ki hayatı ve ölümü yaratan Allah'ı dünya işlerine karıştırmıyorsa veya Allah'ı bypass etme cüretini gösteriyorsa bilmelidir ki, onun dünyası da ahireti de kararmıştır. Değerli Müslümanlar, arabanız arızalandığında ne yapıyorsunuz? Arızasını gidermek istiyorsunuz. Peki, bunun için arabanızı kime götürüyorsunuz? Bir oto tamircisine değil mi? Nasıl bir tamirci olsun istersiniz? Hem işinin ehli olsun hem de fiyatta kazık atmasın istersiniz değil mi? Peki, ya sahip olduğunuz arabanın bir tek tamircisi varsa ne yaparsınız? Arabanızı ona götürürseniz probleminiz çözülür, ona değil de başka yerlere götürürseniz sürünürsünüz. Ya da hastalandığınızda işinin ehli iyi bir doktora gitmek istersiniz. Neden? Derdinize derman olsun diye. Yanlış tedavi uygulanıp büsbütün sağlığınızdan olmamak için daha kötü bir hale gelip hayatınız kararmasın diye. Peki sizin hastalığınızı tedavi edecek, işinin ehli olan sadece bir doktor varsa? Elbette ona gitmelisiniz. Aksi halde ona değil de işinin ehli olmayan, bilgisiz, becerisiz, üstelik paragöz birilerine giderseniz sürünürsünüz. Allah El-Cebbar'dır, yani ıslah edendir, yani tamir edendir. Hiçbir yaratılmışın tamir edemeyeceği, onaramayacağı şeyleri tamir eden, ıslah edendir Allah. Değerli kardeşlerim, oto tamirinden, ütü tamirinden, ameliyattan bahsetmiyoruz. Oraya takılmayalım lütfen. Bunlar birer misaldi. Peki ya neden bahsediyoruz? İnsan tamirinden, bozulan insanın tamirinden bahsediyoruz. Diyoruz ki, El-Cebbar ismi, maddi manevi bütün dertlerimizin, kederlerimizin, hasarlarımızın yegane ıslah edicisi Allah'tır demektir. İnsanın ayarları yaratıldığı günkü haliyle kalmıyor, zaman içinde bozulabiliyor. Zaman içinde bozulan bu ayarların onarılması, tabiri caizse fabrika ayarlarına dönülmesi için Allah, peygamberler ve kitaplar gönderiyor. Kânen nâsu ummeten vâhida. Feba'athallâhu'n nebiyyîne mubeşşirîn ve munzirîn. Ve anzele ma'ahumul kitâbe bil hak liyahkuma beynen nâsi fîmâ ihtelefû fîh.
Vakti zamanında insanlar tek bir ümmetti. Allah müjdeciler ve uyarıcılar olarak peygamberler gönderdi ve beraberlerinde İnsanların anlaşmazlığa düştükleri şeyler konusunda aralarında hüküm vermek üzere kitapları hak olarak indirdi. Bakara iki iki on üç. Cebbar olan Allah'ın ferdin ve toplumun ıslahındaki değişmez sünneti, peygamberler ve kitaplar göndermesidir. Bunun anlamı şudur. Şayet fert ve toplum olarak içinde bulunduğumuz sıkıntılardan kurtulmak istiyorsak, iyi bir toplum olmak, iyiye ve güzele doğru yol almak istiyorsak, dahası iyi bir dünyada yaşamak istiyorsak, yapmamız gereken tek şey Allah'ın gönderdiği son peygambere ve son vahye sarılmaktır. Bozulan ayarlarımızın onarılmaya ihtiyacı var. Ayarı bozulan uydu anteninin sağlıklı görüntü vermemesi gibi, ayarı bozulan insan da yaratılış gayesinden uzak sefil bir halde yaşamaya devam ediyor. İşte insanın bozulan bu ayarlarının tek onarıcısı Allah'tır. Bu ıslahın gerçekleşmesinin bir şartı var. O da kulun ıslah olmayı istemesidir. Yani iradesini ortaya koymalıdır. Bunun anlamı şudur. Kul, öncelikle Allah'ın bütün dertlere derman olacağına iman etmelidir. Sonra dertlerine deva olmada, yaralarını sarmada, nefsinin ıslahında tek merci olarak Allah'ı görmeli ve kabul etmeli, her kim olursa olsun, her ne olursa olsun Allah ile arasına başka hiçbir şeyi, hiçbir kimseyi sokmamalıdır. İşte bunun adı tevhiddir. Kötüye gidişin iyiye doğru dönüşümü ancak ve ancak insanın ve dolayısıyla toplumun kendini değiştirmesiyle mümkündür. Toplum olarak kendimize gelmedikçe iyi yönde değişmemiz söz konusu olmayacaktır. İşte Cebbar olan Allah'ın bu yasası şu ayette ifade edilmiştir. İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hat yugayyiru ma bi enfusihim. Bir toplum kendi durumunu değiştirmedikçe Allah o toplumun durumunu değiştirmez. Ra'd on üç on bir. Allah yegane ıslah ediciyken, dertlerimize yegane derman iken, yaralarımızı saracak tek merci, tek otoriteyken, bu özelliği başkalarına vermek, başkalarından derman beklemek İslam'ın tevhid inancına aykırıdır.
Bu konuda hassaten dikkatli olmak gereklidir. Bugün insanlığın içinde bulunduğu ve boğulduğu kaos, kargaşa ortamının ilk ve tek sebebi Allah'ın El-Cebbar olduğunun unutulmuş olmasıdır. İnsanlar dertlerini sona erdirecek yegane merci El-Cebbar olan Allah'a sığınmadan ve onun hidayetine sarılmadan bu kaostan kurtulamayacaktır. Diğer taraftan El-Cebbar olan Allah'ın verdiği hükmü ortadan kaldıracak hiçbir güç yoktur. Allah her şeyi yerli yerince yaratandır. Allah'ın yarattığı bütün varlıklarda El-Cebbar isminin bir tecellisi olarak Allah'a bir boyun eğme vardır. Hiçbir varlık Allah'ın yaratmasından kaçamaz. Her varlık Allah'ın yarattığı hal üzere ömür sürecek ve kendisine verilen görevi yerine getirecektir. Bundan kaçış söz konusu değildir. Bütün varlık istese de istemese de El-Cebbar olan Allah'ın bu hükmüne boyun eğmek zorundadır. Değerli Müslümanlar, Allah El-Cebbar'dır. İstediği her şeyi her durumda icraya koyabilme gücüne sahip olandır. Cebbar olan Allah dilediğini zorla yaptırmaya kadirdir. Yani kimse Allah'a posta koyamaz. Hiç kimse Allah'a ve Allah'ın dinine zarar veremez. Tarih, Allah'a karşı haddini hududunu bilmeyen, Allah'a kafa tutan nicelerinin acı sonlarını bize haber vermektedir. وَلَا يَحْزُنْكَ الَّذ۪ينَ يُسَارِعُونَ فِي الْكُفْرِ اِنَّهُمْ لَنْ يَضُرُّوا اللّٰهَ شَيْئًا يُرِيدُ اللّٰهُ أَلَّا يَجْعَلَ لَهُمْ حَظًّا فِي الْآخِرَةِ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Ey Peygamber! Küfürde yarışanlar seni kaygılandırmasın. Çünkü onlar Allah'a, Allah'ın dinine hiçbir şekilde zarar veremezler. Allah onları ahiretteki nimetlerden büsbütün nasipsiz bırakmak istiyor. Üstelik onları ahirette korkunç bir azap bekliyor. Ali İmran üç, yüz yetmiş altı. Yani kimse Allah'a kafa tutamaz. Buna cüret etmeye yeltenenler, El-Cebbar olan Allah'ın karşı konulamaz gücünü bir gün mutlaka görürler. İşte bu sebeple dünyayı hakimiyeti altına almaya çalışan, el attığı her yerde zulüm, haksızlık, sömürü, kan ve gözyaşı bırakan Amerika bilmeli ki, mutlak hakim Allah'tır, hakimiyet yalnız Allah'ındır.
İşgalci Yahudiler bilmeli ki, ne kadar zulüm yaparlarsa yapsınlar, tarih boyunca zelil yaşayan zalim, kaypak, aşağılık, lanetli Siyonist Yahudiler bu zulümleriyle yine zelil yaşamaya mahkum olarak hayat sürdürecekler. Allah'ın dinini ve Müslümanları Filistin'den söküp atmaya güçleri yetmeyecektir. Allahsız, kitapsız, zalim Çin hükümeti bilmeli ki, akla hayale gelmedik işkencelerle İslam'ı yok etmeye çalıştığı Doğu Türkistan'da İslam ışığını söndürmeye güç yetiremeyecektir. Bütün Siyonist uşakları, bütün Belamlar, bütün tağutlar, bütün Nemrud'un ve Firavun'un çocukları bilsin ki, Allah nurunu mutlaka tamamlayacaktır. Yuridûne liyutfi'û nûrallah bi afvâhihim. Vallahu mutimmu nûrih. Velev kerihel kâfirûn. Onlar Allah'ın nurunu, tevhid ve İslam davetini uydurdukları yalan ve iftiralar, asılsız iddia ve isnatlarla geçersiz kılmak isterler. Ama Allah buna sala izin vermeyecek, kafirlerin hoşuna gitmese de nurunu yayacak ve daim kılacaktır. Saf bir sekiz. Zalimler bilmeli ki El-Cebbar olan Allah, bütün bu yaptıklarını onların yanına bırakmayacaktır. Nasıl olsa Allah El-Cebbar sıfatıyla zalimlere gereken dersi verecektir diyerek Müslümanlar eli kolu bağlı, mücadeleden uzak bir yaşam sergileyemez, uyuşukluk gösteremezler. Zira bu düşünüş, bu tavır ve söylem Yahudilerin Hazreti Musa'ya "Fezhab ente ve rabbuka fakatila inna hahuna kaidun." Sen ve Rabbin birlikte gidip onlarla savaşın. Maide beş yirmi dört dedikleri gibi. Tam da ahdine sadık kalmayan bir Yahudi tavrı ve söylemidir. Biz Müslümanlar bilelim ki, El-Cebbar olan, büyük olan, yüce olan, güçlü olan Allah'tır. Onun büyüklüğünün farkında olarak büyüklenmeden, kibirlenmeden ve tevazuyu elden bırakmadan yaşamalıyız. Allah'ın gücünün her gücün üstünde olduğu bilinciyle yaşamalıyız. Allah'ın azameti karşısında ne kadar aciz ve muhtaç olduğumuzun bilinciyle yaşamalıyız. El-Cebbar olan Allah'ın bütün dertlilerimizin dermanı olduğu bilinciyle yaşamalıyız. Bu sebeple Allah'ın gönderdiği son kitabına ve son elçisine dört elle sarılmalıyız. Yüce Rabbimiz cümlemizi bu bilinçle yaşayan kullarından eylesin. Vâhir davana enelhamdülillahi Rabbil alemin.